Arkadaşlar, size teşekkür ederim. Beni, yani Kral YB oyunda topluluğuna 35 aboneye çıkardınız. Siz cansınız var ya arkadaşlar. Cansınız. Sizi çok seviyorum. Hedefim önceki videodan söylediğim gibi de 50 abone ve arkadaşlar, resim yarışması videomda yorumlar kapalıysa özür dilerim. Eğer Yiğit Batın derseniz, yani beni seçerseniz like atın. Kuzey'i, yani öz olmayan kardeşimi seçerseniz de abone olun. Sayımızı bilelim. Sizden sadece 50 abone yapmanızı istiyorum. Ama siz fazlasını da yaparsınız. Kral YB oyunda takipçileri böyledir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Dün geçenki teşekkür videomu izledim. Duygulandım abi. Daha dün gibi 0 aboneydim. Şimdi kaç abone oldum arkadaşlar? 35 abone oldum. Size çok ama çok teşekkür ediyorum. Daha fazla video istiyorsanız hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.